Arkadaşlar sen ben mutasyon geçeyim. Bakın. Evet. Benim vücudum vücudum şey gibi tuhaftır. İşte ya. Bak. Koyayım telefon. Vücudumdaki kas hücrelerim fazlaca gelişiyor arkadaşlar. Durduk yere zayıflıyorum. Bakın. Göğüs kaslarım. Bakın. Sepse. Duyuyor musunuz sesi arkadaşlar? Ve artık tamamen duvar kırabiliyorum. Duvar kırabiliyorum. Damarlarım çok gelişik. Artık. Efsane olacağım, az kaldı. Bakın. Görüyorsunuz. Vücudumdaki tüm damarlar çıkmaya başlıyor. Ama hiç spor yapmıyorum bugün ne? İki gündür. Ne vücudumda durduk yere gelişme oluyor. Bu neden ne? Güçlenmenin, bu zayıflamanın, bu tuhaf şeylerin nedeni ne? Ve kendimi her gün daha güçlü hissediyorum. Daha enerjik, daha iyi, daha modifiyeli. Modifiyeli ne ya? Öyle bile insanlarda geçmiyor de. Daha enerjik, daha güçlü, daha vitaminli, daha bağışıklıklı, daha iyi görme, çok kolay hareket etme, hiçbir şeyde zorlanmamaya başlıyorum. Bunun nedeni ne arkadaşlar? İki parmağımla demir bükebiliyorum. Kaşık, çatal, ha, demir boru.
Tuvalete yapacağız.
Elimi şöyle yavaşça koydum, daha yavaş koyayım. Böyle koyduğumda biraz sert olmuş olabilir arkadaşlar, görüyorsunuz. Elime böyle koyduğumda sert baskı uyguluyor. Elim bakın. Ses de çıkıyor. Kuvvetimle ağırlığım fazlalar. Dile vücudum daha güçlü. Ve artık demir sopa daha çok geçirmiyor. Yumruklarımı daha güçlü atabiliyorum. Bakın vücudumdaki artık kolay geçti. Bakın vücudum genelde şey kiloluyum. Ben şöyle bir göbeğim vardı hatırlıyorsanız. Şu kadarlık bir şey. Şimdi o göbek yok. Onun yerine karın kas var. Bir şey oluyor benim vücudum. Bunu yorumlara yazın. Uzun hormonlarım mı gelişi genç ergenlikten sonra oldu.